Bizim camianın namı diğer Al Capone'u Ali Kapan'dan bahsedeceğim size. Şeytanın yeryüzündeki gölgesi. Hiçbir hesabı yarım bırakmayan bir deli.
Oğlum siz manyak mısınız? Ben evden ekmek almaya çıktım. Benim ne işim var bu işlerle? Gayrimeşru mezar kazmış. Götü zor kurtardık. Ne istiyorsun?
Güzel kardeşim, ben bu filmden 3 tane çektim. Senin haberin var mı?
Ah, yapma! Ne oluyor burada?
Abi yapma dedim. Abim dayanamaz yıkılır dedim. Abinin amına koyayım dedim.
Bana mı dedin? Tamam, evleniyorsunuz. Nişanlısınız artık.
Ulan bu ne güzel arabadır. Çal! Welcome, welcome. Arabaya bak be.
Mavi kablo mu, kırmızı kablo mu? Evet, dünyanın kaderi bu pensenin ucunda. Heyecan dorukta. Oğlum hasta mısın sen? Altan, bak yanlış kabloyu keserim. Başını Anadolu yakasından, götünü Avrupa yakasından toplarlar. Akıllı ol ha.
Bir hafta sonu bir gezmeye gidelim. Dolmabahçe, Topkapı falan. Dıbruşka, mubruşka.
Sen Rusça bilmiyorsun ama ben Türkçe biliyorum sayın orospu çocuğu.
Altan, duydun mu? Bana orospu çocuğu dedi. Ben sana Rusça anlıyorum dedim kardeşim.
Onu sana bakınca ben de anlıyorum güzel kardeşim.
Ulu Altan'ım ulu! Kızlar anaya babaya karşı mı durdunuz? Taş mı oldunuz? Maşallah taş gibisin.
Reis abdest var mı? Vardı da kaldı mı ki acaba?
Bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz sizin zannettiğiniz gibi bir...
Alo. Ali Kapan mısın, kupon musun? Sen misin lan sen?
Kimsin lan?
Ecelinim oğlum, ecelin, ecelin. Abi, abi kurban olayım. Abi cinayet olmaz.
Abi ben bu pişe dedim abi. Abi ben namazın da niyazında ticaretinde adamım be abi. Dedim abi sizin gibi büyük adamların arkasına geçilmez. Adamın amel defterini dürerler dedim. Dedim demedim mi Altan?
Ne zaman dedin yavşak?
Yalnız helal olsun. Yani ben bu kadar güzel adam döven başka bir grup görmemişim. O arada bir sakallı vardı. Hakkını vermek lazım. Yani bu kadar mı güzel adam döver bir